Hele ne olur ne olur ne olur ben ne olur vay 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 vay.
Selamun aleyküm.
Onu sikeyim, ne oluyor? Lan ne yapıyorsun? Lan topaç gibi sektiriyorlar ya.
Abi.
Kendin arkadan hiçbir şey çalmadın.
Tamam, rahat ol.
Help me. Help me.
Ananı sikim, öyle bir atlayış var mı abi, sen manyak mısın ya?
Zaman mesela. Ananı sikeyim. Şuna bak şuna, sikerim ha, çıkarım bak havaya, gelmeyin lan.
Ya aman da bu kimin sevgilisi işte aman da.
Ben çıkayım mı?
Ananı sikeyim.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin. Aboneyi boş verin.
Çocuğum artık gizlilik gibi bir endişem yok benim. Hani onu bilin diye söylüyorum.
Oğlum Kemal abi e, e.
Belan siker, siktir git hadi evden çık.
Sana ne oğlum, istediğim zaman çıkarmıyorum.
Sen misin gerçekten falan? Lan sus sus konuşayım bir. Dur bir dur alo. Oğlum duymuyor musun beni?